Evet arkadaşlar, Mert ve Komşuları üçüncü bölüm. Evet, çok uzun uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. Evet. Araya bomba atıyorlar. Neyse, şaka. Evet, şimdi benim yenge halimi görüyorsunuz. Evet, sence adı ne bilin, yorumlara yazın. Hadi o zaman bölümümüze üç, iki, bir, geç. Ay, buranın bir tozu mu var ya? O kızlar bakın, herkes aynı giymiş. Anne bana ne kadın kıyafeti giydiriyorsun ya, ben erkeğim. Sen, sen, zaten, zaten kızım. Anne ben erkeğim. Bak sakallarım var. <laughs> Bence bu ev hiç güzel olmamış. Yo, bakayım. Bakayım. Toz olmuş mu? Oğlum bir yerin tadı ne? Bakayım. Allah Allah, bir yanlışlık olmasın. Bakayım. Cidden kusacağım ben. Ben lavaboya gidiyorum. Çıkartacağım orada. Ay ben de kusacağım. Ay. Neyse ben sonrasında lavaboda çıkarım. Evet, o düşürdüğüm sahneyi tekrar alalım. Ay ben de bir şunu çıkartayım. Aa, şunu musunuz? Neyse, peruk. Ay ben de bir şunu çıkartayım ya. Terledim. Vallahi. Çıkardım ve geldim. Mert'cim, sen niye kadın kıyafeti giyiyorsun? Annem zorla gir dedi. <laughs> Neyse Mert'cim, sen onları çıkar. Sen de kadın gibi gezme ortalıkta çünkü kadın değilsin. Neyse oturayım bari. Kız hasta mısın? Ya. Kız bak, hastaysan ilaç iç, var orada. Yok.
Ya kızım sesini işte. Git, git. Neyse. Neyse. Ben gidiyorum. Bu evde kalmam daha. Hayret bir şey ya. Ben erkeğim, girdiği şeye bakın. Ben odama gideceğim, bilgisayar oynayacağım ya. Yeter. Vallahi insanın şeyini ediyorsunuz ya. Ay kız, beraber mi kaldık? Ay ben şunu çıkarayım ya. Evet, aynı kaldık. Hadi gel şimdi Ravzanların dedikodusunu yapalım. Bak, Ravzagil geçen gün okulda kopya çekmişler ve bir de sıranın altına kopya yazmışlar. Ve sonunda ben gördüm. Oğlum. Oğlum biz daha evliyiz ama biz nasıl okul okuyoruz? Mantık hatası, neyse boş ver. Hadi gel şimdi Ravza Nur'un dedikodusuna devam edelim. Bütün dedikodu, bütün dedikodular bitince. Ay kız, ne güzel dedikodu yaptık. İnşallah hiç kimse duymamıştır. Duyuyor mu sizi? Hemen hemen sizi döveceğim. Ya! Duydun beni. İnsan misafirlerine böyle davranır mı? Gel lan buraya. Ya! Ah! Son kökünler çözüldü. Heh, ben gidiyorum. Benim de dedikodumu yapmışlar. Ulan bir kez daha döveyim. Ah, ah. Tamam. Dövdüm. Dıt. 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 Yazını. Evet. Lan. Lan telefon elimden uçtu. Evet arkadaşlar, Mert ve komşularının üçüncü bölümünü sevdiyseniz haydi o zaman abone ve like abanın.